Yepyeni bir videodan merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Collector Robux'un nasıl kazanılacağınızı size ben buradan bahsedeceğim. Bilgisayarıma pek fazla e, video yüklenemediği için bilgisayar kilitlenmek zorunda kaldı. Bilgisayar kilitlendiği için biraz moralim bozuldu. Bilgisayarı kapatıp tekrardan başlattım. Şu an kendi yerinde zaten. İki tane video yapmak istedim, olmadı ama şimdilik telefondan göstermek zorundayım. İlk önce Collect Robux'unuzu buradan giriyorsunuz. Daha sonrasında burada bir siteye aktarıyor. Daha sonrasında burada aşağıda bulunan videolar var. Bu videolara girmek istiyorsanız girebilirsiniz. Normalde görsel yapanlar, bazıları edit yapanlar benim ilgimi çekmiyor maalesef. Normal şimdilik Collector Robux'umuza telefondan giriş yapmak istiyorsanız tabii ki de buradan giriş yapabilirsiniz. Her, her size gösterdiğim gibi GameSlot'tan da bu telefona giriş yapabilirsiniz. Daha sonrasında da gösterebilirim size. Üstte bulunan, geçildi bulunan Get Started Now Robux diye adlandırılan oraya tıklıyorsunuz. Eğer hiç hayatınızda gift card, hediye kartınız yoksa elbette aşağıdaki hediye kart falan kasabilirsiniz ama onun için bayağı bir puan biriktirmeniz lazımmış. O puanı biriktirdiğiniz zaman da Robux'unuzu alıyorsunuz demektir. Şimdilik buradan beş milyon kişi, üç yüz kırk sekiz bin kişi ka-, kayıt olmuş. Fazlasıyla yirmi yedi mil, yirmi yedi milyon yedi yüz kırk beş bin dokuz yüz doksan beş birkaç kişi bu kadar, e, puan kasılmış. Geri çekimi ise de iki milyon iki yüz yirmi kişi ise, e, Robux'larını çekmişler. Ve isterseniz başlayalım. İlk önce benim is-, ismimle ile buradan Sto-, Stonger D alt sıfır bir ile link account diyebilirsiniz. Burada search olanlara biliyorsunuz ki aşağıya ilerlemeniz lazımdır. Diğer bilgisayarlarda öyle görünür. Eğer daha fazlasını görmek istiyorsanız sadece buradan next olarak buradan görevlerinize bakabilirsiniz. Oo, bu çok güzel, ben bunu yapmak istiyorum de-, dediniz. Daha sonra Earn Point'e geldiğinizde size bir siteyle aktaracaktır ama ben şimdilik katılmak istemiyorum. Çünkü Jailbreak oynamıyorum. Piggy ya da Pokemon gibi, e, quizleri falan katılmayacağım. Size gösterebileceğim o kadardır. Mesela, e, Beyin testi falan var. İlk önce bu aşağıdaki şeyleri yapmanız lazımmış. İlk önce e, uygulamayı aç. Daha sonrasında oyuna başladığında The Missy Brain Family Story hikaye bir tanesinde beyin beyin ailesinin hikayesini tamamlaman lazımmış. Bunu tamamladığında sana e, bir yerine iki, iki point verecektir. Bu pointinizi aldığınız zaman diğer hikaye kısmına geliyorsunuz. Kaptan Mary, Kaptan Mary'nin hikayesidir. Bu hikayeyi tamamladığınızda burada normal üç vermek yerine dördünü verecektir. Ve siz normalde altı, altı Robux almış oluyorsunuz. Normalde gereksinimler şöyle gösteriyor. İlk önce ilk önce buradaki şeylere bakmak yerine gereksinimlere baktığınızda First time user dedi, yani yeni kullanıcı olmanız lazımdır. Uygulamayı açıyorsunuz. Daha sonrasında leveller, level kasmanızı istiyor. Level altmış veya iki ve iki yüz yirmiye kadar e, çıkmanızı tavsiye ediyormuş. Ama bu çok fazla olduğu için bir puanı tık arttırılması lazımdır. Yoksa haksızlık olurdu. Mesela bunu, bunu biliyorsunuz ki ben bunu oynayabilirim isterseniz. İlk kez kullanıcılar büyük ödül almak için ve yirmi beş seviyesine ulaşmanızı istiyor. Uygulamayı açın. yirmi beş level, yirmi beş levele kadar ulaşın dedi. Bakın burada kırk üç yerine altmış beş Robux alabiliyoruz. Siz bunu tamamlayın ki Robux'unuzun nereden bakabilirsiniz? Tabii ki de size göstereceğim. Aa, sağ kısmındaki üç çizgi şey, şeye bastığınız anda burada zaten profilinizin ve pointinizi buradan görüyorsunuz. Şimdi quest kısmına gel, ay gift card'a geldik, pardon. Gift card'dan sonrasını söylemeyeyim ben, çok uzun sürecek yoksa. Eğer görevi tamamladığınız bir tane görev varsa oradaki Robux'unuzu iki pointlik falan aldıysanız bravo, gerçekten bir görevle bir ekstra siz bir şey aldınız. Robux aldınız. Şu an ben alamadım mesela görev yapmadığım için. Size göstereceği o orada oluyor.
Haftalık görevler var burada. Eğer daha fazlasıyla çok büyük bir oyun bulduysanız tabii ki de bu oy-, oyunu tamamladığınızda elli, elli, yüz elli, üç yüz elli gibi Robux falan alıyorsunuz. Aşağıda kısmında referral görevler var. Referral <coughs> görevler olduğu için onlar sadece sizin arkadaşlarınızın, dostlarınızın, yabancı, yabancı kişilere söylediğiniz bir reklam olur bu. Reklamlardan sonra siz, sizin referalınızın mesela şöyle göstereyim. More kısmına geldiğiniz, tıkladığınız anda zaten aşağıda belirtiler var. Discord, fake, kodlar, outfitler falan var. Yani karakterlerin yapabildiği şapka, yüz, kıyafet, pantolon gibi. Şimdi üst kısmında referanslar falan var. Bu referansları tıkladığınız anda referans sistemin ortasında görmüş olduğunuz gibi bunu kopyalamanız lazım. Ben bunu nereden kopyalayacağım ki? Ben buna tıklayamıyorum bile. Neyse, sizin bu bir, e, statik olarak, e, bunu bilgisayardan yapmamız lazımmış meğer. Yoksa şöyle mi olacak? Neyse. Normalde bu kodu WhatsApp, eğer bu kodu WhatsApp'tan, ha bakın kopyalayabiliyormuşuz. WhatsApp, Facebook, e, ya da her bir Discord'da paylaşırsanız bunlar herkes bunu tıklayıp sizin, e, yararlandığınızın yüzde onunu buradan katlayacaktır. Normalde yarısını onlar tam alacakken siz de yarısını on, on, onun yarısına kadar alıyorsunuz. Normal on Robux aldı mesela arkadaş, dost, bir yabancı. Normalde onun Robux'unu almıyor, şey puanını almıyorsun. Puanın bir kısmı sana aktarılıyor. Yani onu normalde on aldı. Sen ise, e, onun yarısını aldın. Yarısını almak yerine öyle on ya da üç, üçünü aldım deme, onun yedisi olmasın. Onun gibi haksızlık bir şey olur yani. Gelelim, e, gelelim, e, Search iki, üç, dördü falan. İlk önce Search üçü kast, e, bakacağız. Search üçte bir şey yok gibi duruyor ve dörtte de. Ha, dörtte var. Mesela burada bir sürü bir sürü, e, puanlar var. Bu puanları tamamlamanızı tavsiye etmem. Sizin kararınıza kaldı.
Böyle para duyarlı gibi bir şey olursa bunları almayın zaten. Bunlar bize ait değiller. Burada bir tane görev var. Mafia City. İlk önce uygulamayı indirdiğinizde zaten yüz yedi yüz elli K güce sahip olmanız lazımmış. İlk önce e, şöyle gösteriyor. Bir dakika. Daha fazla aşağı inemiyorum gibi. yedi yüz elli bin güce sahip olmanız lazımdır. Bütün her şeye e, çok hızlı olmanız lazımmış. Eğer on dört günde normalde yüz doksan altı point alıyorsunuz. Aşağıya kısmına geldiğinizde ikinci golünüz ise zaten burada yedi yüz elli diyor. Pa-, gücüye sahip olmanız, sahip olmanız lazım. Ona göre buradan çok fena fazlasıyla puan veriyor. İlk önce size e, ikinci golünüzü bir günde bitirmenizi istiyor. Ancak öyle alabilirsiniz. Daha sonrasında üç gün ya da beş yüz. Daha sonrası aşağıdaki ne bilmiyorum ama göremiyorum. yedi günlük gibi bir şey yani. Orada göremediğim bir sürü şey var. O yüzden benim bakabildiğim en çok fazla olan point ol-, olan şey. Sakın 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 Mafia City'nin en aşağısındaki Mafia City'ye bakmanızı tercih ederim. Bu daha mükemmel. Çünkü gözünüzden kaçan bir sürü puan olur. Daha sonrasında alamazsınız. Çünkü bir görev göreve tıkladığınız anda ikinci görevi alamazsınız. Hiç imkanınız yok. Kolay bir uygulama bakmak istiyorsanız şu Toast'la ilgili bir şey yapabilirsiniz. Popit Step falan ya da böyle bilmiyorum ama bu uygulamayı indirebilirsiniz. İstediğiniz yerlerde dolaşın birkaç dakikalığına, sonrasında bir point alacaksınız gibi gibi. Sudoku oynayabilirsiniz. Sudoku'yu bitirdiğinizde elli kere e, kolay kolayda oyna, oynamanızı istiyor. Daha sonrası e, oynayabildiğiniz bütün oyunlarınızın hepsi burada. Siz oynayabileceğinizi oynayın. Ben şimdilik e, cash out'a falan tıklıyorum. Cash out'a tıkladığınız anda benim normalde yedi Robux'um var. Bu Robux limitini on yapmanız lazımdır. Tabii ki de on olacaktır.
Devam etmeniz lazımdır. Devam edemiyorum. Tabii ki de o kadar Robux'um olmadığı için. Kendinize ait bir serverınız oluşuyor otomatik olarak. Normalde Roblox size otomatik ola-, olarak pro-, programa göre, ona göre bir şeyler tasarlıyor. Tasarlamak istediğiniz V I P serverlar falan katılıyorsunuz. Ücretsiz katılanlar oluyor. Bazıları Robux alıyor. Onun gibi şeyler hazırlıyor. Daha sonrasında bulabileceğim, e, o kaç dakika olmuş ya? O on üç dakika olmuş resmen. Neyse, videonun tam kısmını fazla anlatamam. Artık bu kadar bir video yapabilirim. Eğer daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız aşağıdan yorumlarınızı kısmınıza yazmanızı tavsiye ederim. Diğer videolar gelir mi bilmiyorum ama çünkü okul, okul var. Hafta sonları bir video a-, açmayı düşünüyorum. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Kalın sağlıcakla. Görüşürüz ve bay bay.